Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyiz. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen e, ünlü popçusu Megastar Tarkan deprem için bir milyon T L'lik bağışta bulundu. Arkadaşlar, deprem için e, herkes, bütün ünlü oyuncular müşterek olup yardım topluyorlar. Arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyoruz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.